Ağlamak ama hak için ağlamak. Ağlayabilmek büyük bir lütfu ilahidir. Çünkü gerçek hak aşıklarının gözlerinden yaş dinmez. Tenhalarda Allah Teala ile baş başa kaldıkları zaman sessiz gözyaşı dökerler. Onun için Efendimiz canımız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hakk'ın huzurunda ağlamamızı, ağlamıyorsak ağlıyor gibi yapmamızı tavsiye etmektedir. Tecelli eder. Allahü Teala arifi billah olan gerçek alimlerin hak aşıklarının halinden şöyle haber vermektedir. Ağlayarak yüzüstü secdeye kapanırlar. Kur'an okumak, Kur'an dinlemek onların huşuğunu arttırır. İsra suresi yüz dokuzuncu ayet. Allah korkusundan Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, keşke ben bir kuş olsaydım. Hazreti Ayşe radıyallahu anha, keşke adım sanım olmasaydı. Ebu Zer radıyallahu anh, keşke bir ağaç olsaydım derler ve ağlarlardı. Hazreti Ömer radıyallahu anh o kadar ağlardı ki gözyaşları yüzünde iki siyah çizgi meydana getirmişti. Bir gün muhakkak Rabbinin azabı vuku bulacaktır mealindeki ayeti kerimeyi işitti. O sırada devesi üzerinde bulunuyordu. Baygınlık geçirdi ve devesinden yere düştü. Müsevver bin Muhrebe Kur'an-ı Kerim okumaya tahammül edemezdi. Bir gün bir kişinin o gün ki mücrimleri cehennem ateşine atarız mealindeki ayeti okuduğunu işitti. Ben müttakilerden değilim, ben mücrimlerdenim dedi. O kişiye bu ayeti bir daha okumasını rica etti. O da okudu. Müsevver öyle bir feryat etti ki bütün vücudu sarsıldı ve yere düşüp can verdi. Ömer İbni Abdülaziz'e bir sabah cariyesi, bugün acayip bir rüya gördüm dedi. Halife, rüyanı anlat dedi. Cariye, cehennem alev alev yanıyordu. Üzerine sırat kurulmuştu. Halifeleri teker teker sıratın başına getirdiler. Bu arada Abdülmelik bin Mervan'ı gördüm. Ona hadi geç dediler. O sıratı geçemedi. Cehenneme yuvarlandı. Sonra Süleyman bin Abdülmelik'i getirdiler. O da geçemedi. Cehenneme yuvarlandı. Cariye duraksadı. Ömer bin Abdülaziz hadi devam et dedi. Cariye şöyle devam etti. Sonra seni getirdiler. Cariye bunu söyler söylemez Ömer bin Abdülaziz feryadı figana başladı. O kadar feryat edip ağlıyordu ki kendinden geçip yere düştü. Cariye durmadan bağırıyordu. Ey emir el müminin, vallahi sen sıratı selametle geçtin. Allah'a yemin ederim ki sen cehenneme düşmedin.
Ömer İbni Abdülaziz de çok ağlayanlardandı. Hak aşıklarının halini Nesimi ne güzel ifade eder. Deryayı muhit cuşa geldi, kevni mekan huruşa geldi. Bezmi ezel oldu aşikar, arif nasıl etmez ahuzar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Üç kimse vardır ki onların gözleri cehennem ateşini görmeyecektir. Allah yolunda uyumayan göz, Allah korkusundan ağlayan göz ve haramlara bakmaktan sakınan göz. Nuh Aleyhisselam'ın asıl adı Şakir idi. Haşyetullah'tan, yani Allah korkusundan dolayı çok ağladığından çok ağlayan manasına Nuh denildi. Bütün peygamberler öyleydi. Onlar Allah-u Teala'nın en sevdiği kulları oldukları halde en çok onlar ağlardı. Alemlerin efendisi, canımız sultanımız, tek rehberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, benim bildiklerimi bilmiş olsaydınız az güler pek çok ağlardınız buyurmuştur. Secdelere kapanıp biz günahkar, biz asi ümmetinin affı için dua eder, secdelerini gözyaşlarıyla ıslatırdı. Malik bin Dinar şöyle der. Beş şey bedbahtlığın alametidir. Ağlamamak, katı kalp, hayasızlık, dünya hırsı ve Allah'tan korkmamak. Yunus Emre'miz ne güzel söylemiş. Bu dünyada bir ipsin, gülme sakın ağla gönül. Derdin dahi çoktur senin, gülme gülme ağla gönül. İşin gücün cevru cefa, bu dünyada yoktur vefa. Hani Muhammed Mustafa, gülme gülme ağla gönül. Aziz kardeşim, ağlamak haşyetullah'tan, muhabbetullah'tan, aşkullah'tan ağlamak, kalp ummasını göz çeşmesinden çağlamak. Dünya için değil, dünyalık için değil, Allah için ağlamak ne mutluluktur, ne lütuftur mümin bir kul için. Bizim inancımızda, bizim medeniyetimizde, bizim gelenek ve göreneğimizde hep gözyaşı vardır. Peygamberler başta olmak üzere, peygamber dostları, sahabiler, veliler, dervişler, arifler, aşıklar, salihler, sadıklar, müttakiler, rasih alimler, gerçek müminler, gerçek kullar hepsi kalp toprağını gözyaşları ile sulamışlardır. İslam toprakları mümin gönüllerden fışkıran baran rahmet gözyaşlarıyla Allah yolunda can vermiş milyonlarca şehidin Allah Allah diyerek akan kanlarıyla sulanmış ve bereketlenmiştir. Onun için bu topraklar cennetten bir misal olmuştur. Onun için bu topraklar cennetten raihalar taşırlar.
Aziz kardeşim, onların niçin can verdiklerini iyi idrak etmeliyiz. İdrak etmeliyiz ki gaflete düşmeyelim. Üç buçuk soysuzun ardından gitmeyelim. Üç buçuk soysuzun bu cennet vatanı talan etmesine, şehit kanlarıyla, gözyaşlarıyla yoğrulmuş bu topraklar üzerinde horon tepmelerine, din düşmanlığı yapmalarına, Müslüman düşmanlığı yapmasına müsaade etmemeliyiz. Videomu bir şiirle sonlandırmak istiyorum. Ahuzarla geçer gündüz geceler. Dilim söyler, kalbim seni heceler. Ağlaya ağlaya şuayipçasına gözlerini feda etmiş niceler. Ey canımın cananı, kapına geldim. Asrında yaşayıp hizmet dilerdim. O nurlu elinle kalp toprağıma muhabbet tohumun saçmak dilerdim. Bu günahkar senden himmet ister. Dileği odur ki cemalin göster. Ey can, bir bak şu perişan halime, eşiğine başın koymuş bu kemter. Bir seher vaktinde çözüldü dilim, kanatlanmak ister şu garip gönlüm. Feryat eder, figan eder durmadan, Rabbinden isteği şehiden ölüm.